Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz sevgili gençler. on ikinci sınıf A Y T konularımızı işlemeye devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda derişim pilleri ve lityum iyon pillerini inceleyeceğiz. Aynı elektrottan ancak elektrolit, elektrolit derişimleri farklı olan iki yarı çözeltiden oluşan pillere derişim pilleri denir. Örneğimize baktığımızda iki yarı hücrede de çinko elektrot olduğunu ve iki kabımızda da çinko artı iki iyonunu içeren elektrolit çözeltilerimiz olduğunu görüyoruz. Ancak çözelti derişimlerimiz birbirinden farklıdır. Birinci kapta sıfır virgül bir molarlık çinko nitrat, ikinci kapta ise sıfır virgül sıfır bir molarlık çinko nitrat çözeltisi vardır. Bu pilimiz derişim farkından dolayı elektrik akımı iletir. Burada önemli olan hangi kabın anot, hangi kabın katot olduğunu belirleyebilmektir. Buna göre elektrolit derişimi küçük olan yarı hücre anot, derişimi büyük olan yarı hücremiz ise katot kabımızdır. O halde örneğimize geri dönecek olursak ne dedik? Derişimi küçük olan anot olacak. Baktığımızda ikinci kabımızın yani sıfır virgül sıfır bir molarlık kabımızın, çözelti içeren kabımızın şöyle yazalım, anot olduğunu, sıfır virgül bir molarlık çözeltinin olduğu kabın ise katot olduğunu söyleyebiliriz. Buradan pil, e, net pil tepkimemizi yazacak olursak. Şimdi ne dedik? Anotta yükseltgenme gerçekleşir, katotta ise indirgenme gerçekleşecektir. Burada hem yükseltgenmeyi hem indirgenmeyi uğrayan metalimiz çinkodur. O halde anot reaksiyonumuzu şöyle yazalım. Yükseltgenmenin olduğu. Ne olacak? Çinko katısı ikinci kabımızda çinko artı iki iyonuna iki elektron vererek yükseltgenecektir. Burada yükseltgenmeye uğrayan e, çinkomuzun bulunduğu çözeltiyi yanına yazarak belirtebiliriz. Şu şekilde artı iki elektron deriz. Katotta ise indirgenme gerçekleşecekti. Katotta yine indirgenmeye uğrayan çinko artı iki iyonumuz var ama hangisi? sıfır virgül bir molarlık çözeltide olan. Bu halde şu şekilde yazalım. Pardon, artı iki elektron diyelim. Çinko katısı şeklinde yazabiliriz. Net tepkimeyi yazacak olursak şu şekilde Çinko katısı artı çinko artı iki iyonu diyorum sıfır virgül bir molarlık. Denge reaksiyonu olduğundan dolayı çift yönlü ok ile gösterdim. Çinko artı iki iyonu hangisi sıfır virgül sıfır bir molarlık olan artı çinko katısı şeklinde net tepkimemizi oluşturabiliriz. Devam edelim. Burayı söylemiştik zaten. Çözeltilerin derişimleri eşit olduğu anda pil potansiyeli sıfır olacaktır. Bu durumda da pilimiz çalışmaz. Elektrotlar ve elektrolitler aynı olduğundan dolayı bu pilde çalışma prensibi derişim farklılığına bağlıdır. Derişimler eşit olunca pil çalışmayacaktır. Neden? Çünkü pil potansiyelimiz sıfır olacaktır. Derişim pillerinde bir molardan farklı derişimler, yani kullandığımız çözeltilerin derişimleri bir molardan farklı olduğu için standart olmayan pil olarak isimlendiririz. E biz bu pillerde pil potansiyelini Nernst eşitliği ile hesaplıyorduk. Nernst eşitliğini hemen hatırlayalım. E pil eşittir E sıfır pil eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü N çarpı logaritma Q C'ydi. Burada Q C'yi yazarken seyreltik bölü derişik çözelti olarak yazabiliriz. Seyreltik çözeltimiz anot kabında, yani derişimi düşük olan çözeltimizdir. Derişik olan çözeltimiz ise katot kabımızda bulunan derişimi büyük olan çözeltimizdir. Yani biz şu ifadeyi şuraya anot bölü katotta yazabiliriz ya da seyreltik bölü derişik şeklinde de yazabiliriz. Hangisi aklınızda daha kolay kalıyorsa onu kullanabilirsiniz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta var. Bu da şu. Biz pilimizde aynı elektrotları kullandığımız için E sıfır değerimiz, yani standart pil değerimiz sıfır çıkacaktır. Neden? Çünkü şöyle hemen alalım tekrar örneğimizi. Bakın her iki kabımızda da çinko elektrot kullanılmış. E, çinkonun yükseltgenme ve indirgenme potansiyelleri birbirinin tersi, yani biri eksi biri artı, sayısal olarak aynı olacaktır. E pil değerimizi yazarken ne olacak? Eksi artı birbirine götürdüğünden dolayı E sıfır pil değerimiz sıfır olacaktır. Bu nedenle şöyle de yazalım, gösterelim isterseniz. Çinkonun yükseltgenme potansiyeli sıfır virgül yetmiş altı volttu. İndirgenmesi eksi sıfır virgül yetmiş altı olacak. sıfır virgül yetmiş altı eksi sıfır virgül yetmiş altıdan bakın sıfır çıkıyor. E bu nedenle biz Nernst eşitliğini yazarken E sıfır pil yerine sıfır yazarsak E pil değerimizi hesaplarken şu bağıntıyı kullanabiliriz o halde. Eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü N çarpı logaritma Anot bölü anot derişimi daha doğrusu bölü katot derişimi diyebiliriz. Örneğimiz var. Örneğimizi inceleyelim. Yukarıdaki pil sistemine sabit sıcaklıkta aşağıdaki işlemler uygulandığında pil potansiyelinin nasıl değiştiğini bulalım denmiş bize. Pilimize baktığımızda X elektrotlarımız var. Aynı elektrotlar kullanılmış bir derişim pili. Çözeltilerimizin molariteleri farklı. Sonuçta her iki elektrolit çözeltimizde de X artı iki iyonu var. İlk olarak bize ne sormuş? Birinci kaba aynı sıcaklıkta sıfır virgül sıfır bir mol X artı iki iyon içeren çözelti eklendiğinde pil potansiyelini bulalım bakalım. Şimdi ilk kabımıza baktığımızda X artı iki iyonlarını bir mol sayısını hesaplayalım. Şöyle A diyelim şuradan. N eşittir M çarpı V'den. Bunu nereden bulduk? Molarite eşittir M bölü V formülünden N eşittir M çarpı V diyorum. N eşittir sıfır virgül bir molar çarpı hacmini alıyoruz litre cinsinden sıfır virgül birden N'i sıfır virgül sıfır bir mol olarak buluruz. Ne yapıyoruz biz bu kaba aynı sıcaklıkta sıfır virgül sıfır bir mol daha X artı iki iyonu eklediğimizde mol sayımız sıfır virgül sıfır iki mol olacaktır. Bu durumdaki derişimi hesaplayacak olursak M eşittir sıfır virgül sıfır iki bölü hacim değişmemiş sıfır virgül birden sıfır virgül iki molar olarak derişimi buluruz. Şimdi bu durumdaki E değerini hesaplayalım. Yani E pil değerini. E pil eşittir diyorum. Eksi neydi? E sıfır pilimiz sıfır olduğundan de, dolayı bunu almıyoruz. Eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü N çarpı logaritma anot bölü katot diyeceğiz değil mi? Bu arada tabii ki öncelikle anot ve katot kutbumuzu da bulmamız gerekiyor. Ne demiştik? Derişimi düşük olan kutbumuz anot, yani birinci kabımız anot olacak. İkinci kabımız da katot olacaktır. Hemen verilenleri, bulduğumuz sonuçları yerine yazalım. Eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü iki, nereden ikiyi buldum? Alınan verilen elektron sayıları iki çarpı logaritma diyorum Q C. Şimdi logaritma Q C yazarken ne dedik? E, anot bölü katot ya da seyreltik bölü der, e, derişik çözelti. Seyreltik olan burada hangisi? Birinci kabımız. O halde buradaki derişimimiz ne oldu? Zaten buraya da sıfır virgül sıfır bir mol eklemiştik. Buradan da hesapladık. Logaritma sıfır virgül iki bölü derişik çözeltimiz de sıfır virgül iki molar. O halde sıfır virgül iki bölü sıfır virgül iki bir etti. Logaritma bir sıfır ise sıfır çarpı sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü ikiden biz E pil değerini ne buluruz buradan? sıfır olarak buluruz. Bu bize neyi gösterir? Bu bize pilimizin çalışmadığını gösterir. İkinci ifademize bakalım. İkinci kaba iki yüz mililitre su eklemek demiş. Şunu hemen farklı kalemle yapalım. B diyelim şöyle. Hatırlarsak bir eşitliğimiz vardı. M bir V bir eşittir M iki V iki eşitliğinden. Şimdi iki yüz mililitre su eklediğimizde değişen derişimi bulacağız. İlk durumda sıfır virgül iki çarpı iki yüz mililitre sıfır virgül iki litre eşittir. İkinci durumda yani su eklediğimizdeki derişimimiz ise M iki diyorum. iki yüz mililitre suyum vardı. iki yüz mililitre daha ekledim. O halde sıfır virgül dört yani dört yüz mililitre, o da eşittir sıfır virgül dört litre. sıfır virgül sıfır dört eşittir M iki çarpı sıfır virgül dörtten buradan M ikiyi ne buluruz? sıfır virgül bir molar olarak buluruz. Demek ki ikinci kabımızdaki derişim ne oldu? sıfır virgül bir molar oldu. Şimdi bu durumdaki E pil değerimizi bulalım. E pil eşittir diyorum. Eksi sıfır virgül beş yüz sıfır beş yüz doksan iki bölü N. N'imiz ne? Alınan verilen elektron sayısı iki zaten. Çarpı logaritma seyreltik bölü derişik diyeceğim. Buradan hemen değerlerimizi yazalım. Eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü iki çarpı logaritma seyreltik derişimimiz sıfır virgül bir molar bölü M ikimiz sıfır iki sıfır bir olmuştu. Baktığımızda yine sıfır bir bölü sıfır bir bire eşit. Log bir değeri şöyle yazarım. Logaritma bir sıfıra eşit olduğundan dolayı yine E pil değerimizi sıfır olarak buluruz. Her iki durumda da E pil değerimiz sıfır çıktığı için birinci kaba sıfır virgül sıfır bir mol X artı iki eklediğimizde de pilimiz çalışmıyor. İkinci kaba iki yüz mililitre su eklediğimiz zaman da pilimiz çalışmaz diyebiliriz. Şimdi bununla ilgili sorular nasıl çıkabilir? Bu tip sorular şu şekilde de karşımıza çıkıyor. Aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanırsa pil çalışmaz şeklinde. Bu durumda yapılan işlemler e, Nernst eşitliğinde yerine konur. E pil değeri hesaplanır. E pilin sıfır eşit olduğu durumlarda tıpkı bu örneğimizde olduğu gibi pil çalışmaz şeklinde ifadede bulunabiliriz. Evet, diğer örneğimize bakalım. Yukarıdaki pil sistemi ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur denmiş bize. Çinko elektrotlarımız var. Çinko sülfat çözeltilerimiz var. Birinci kapımız sıfır bir molar, ikinci kabımız bir molar. O halde derişimi az olan çözeltimiz, seyreltik çözeltimiz anot kutbu olacak. Hemen bunları belirliyorum. Derişimi diğerinden yüksek olan da katot kutbu olacaktı. Şimdi bakalım hemen elektronlar birinci kaptan ikinci kaba doğru hareket eder demiş.
Ee, dış devrede elektron akışı nasıl oluyordu? Anottan katota doğruydu. O halde ilk ifadem birinci kap, ikinci kap diye belirttiğine göre doğrudur diyeceğim. Birinci kapta zamanla çinko artı iki derişimi artar demiş. Şimdi anotta ne gerçekleşiyordu? Yükseltgenme gerçekleşiyordu değil mi? Katotta da indirgenme. Şimdi anot reaksiyonumuzu yazacak olursak ne olacak? Çinko katısı ne yapacak? Çinko artı iki iyonlarına şöyle sıfır virgül bir molarlık olduğunu da belirtiyorum. iki elektron vererek çinko artı iki iyonlarına yükseltgenecektir. E bu durumda birinci kabımda ne olacak? Çinko artı iki iyonları derişimim artacaktır. O halde ifadem doğrudur diyorum. Birinci kapta zamanla derişimim artar. İkinci kapta indirgenme meydana gelir denmiş bize. E, ikinci kabımız zaten katot kabıydı. E, katotta da indirgenme meydana geldiğinden dolayı üçüncü ifadem de doğrudur diyorum. O halde bir, iki ve üçüncü ifadelerim doğru cevap şıkkımdır diyorum. Diğer örneğimize bakalım. Bize bakır elektrotlardan oluşmuş bir derişim pili verilmiş. Yukarıdaki pil sistemi, pardon yandaki pil sistemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır denmiş. İlk ifadem derişim pilidir diyor. Evet. Neden? Çünkü aynı elektrotların ve derişimleri farklı aynı elektrolitlerin kullanıldığı pil tepkimesidir. Derişim pilidir. Doğrudur. Dış devrede elektronlar ikiden bire doğru hareket eder diyor. Hemen anot ve katot kutbumu belirleyeyim. Derişimi küçük olan anot olacaktı. Yani ikinci kabım anot oluyor. Şöyle kaplarımı da belirteyim. İkinci kabım anot kabı, birinci kabım ise katot kabıdır. O halde dış devrede elektronlar anottan katota doğru hareket edeceğinden dolayı şöyle elektronların yönü şu şekilde olacağından dolayı ikinci ifadem de doğrudur diyorum. ikiden bire doğru hareket eder. İkinci kaba sabit sıcaklıkta saf su eklenirse E pil değeri azalır demiş. Şimdi ben bunu hemen net pil denklemime yazmak istiyorum. Anot reaksiyonumu yazayım. Ne yapacak? Bakır, bakır pardon katısı ne yapacak? Bakır artı iki iyonlarına yükseltgenecek. Hangisi? sıfır virgül sıfır bir molarlık çözeltim. Şöyle molarlık yazalım. iki elektron verdi. Katot kabımda ise bakır artı iki iyonlarım bir molarlık iki elektron alarak bakır katısına indirgenmiştir. İkinci kapta ne gerçekleşmiş? Yükseltgenme gerçekleşmiş. Ve bakır artı iki iyonlarım var. Şimdi ben bu kaba ne yapacağım? Saf su ekleyeceğim. M eşittir N bölü V'den. Eğer ben hacmi arttıracak olursam, su ekleyecek olursam molaritem ne yapacaktır? Azalacaktır. Yani ikinci kabımdaki bakır artı iki iyonlarım azalacaktır.
Bu durumda hemen net tepkimi de şuraya yazmak istiyorum. Bakır katısı artı bakır artı iki bir molarlık. Net tepkimemi yazdım. Bakır artı iki sıfır virgül sıfır bir molarlık artı bakır katısı dedik. Şimdi baktığımızda ikinci kabımızdaki sıfır virgül sıfır bir molarlık bakır iyonları derişimim burada. Ne yaptım ben? Su ekledim. Su eklediğimde derişimim ne yaptı? Azaldı. Azaldığı zaman E pilim bu tarafta, sağ tarafta. O zaman Le Chatelier ilkesine göre ne diyecek bana Le Chatelier? Arttır o zaman. Arttırmam için de dengem nereye kayacak? Sağa doğru kayacak. Sağa kaydığında da ne olacak? E pil değerim artacaktır. Bu durumda yanlış olan ifadeyi aslında bulduk. C şıkkı. Ama diğerlerini de bir inceleyelim diyorum. E pil eşittir sıfır virgül sıfır elli dokuz volttur. Hemen hesaplayalım. E pil eşittir eksi sıfır virgül sıfır beş yüz doksan iki bölü N dediğimiz iki oluyor. Alınan verilen elektron sayısı ikidir. Şurada gördüğümüz üzere çarpı logaritma açıyorum parantez sıfır virgül sıfır bir bölü bir molardan. Bunu on üzeri eksi iki şeklinde yazarsam ee, ne oldu? Buradan eksi iki şeklinde çıktı. Eksi ikiler, ikiler birbirini götürdü. Eksi eksiyi götürdü. E pil değerim sıfır virgül sıfır elli dokuz olarak. E, hatta burada bize sıfır virgül sıfır elli dokuz alın demiş. Şu ikiyi de silelim şuradan. Bulundu. O halde D şıkkım da doğrudur. E şıkkıma bakalım. Birinci kapta zamanla elektrot kütlesi artar denmiş. E birinci kabımızda indirgenme olduğundan dolayı bakır elektrot kütlesi artacaktır diyorum. Zaten doğru olduğunu biliyorduk D ve E'yi ama aynı zamanda da incelemiş olduk neden doğru olduklarını. Geldik lityum iyon pillerine. Standart indirgenme potansiyeli en düşük element olan lityum, anot yarı hücresinde kullanılarak potansiyeli büyük bir pil elde edilebilir. Şu alalım pilimizi de görelim. Evet. Anot yarı hücresinde lityum yükseltgenirken katot yarı hücresinde titanyum dört sülfür kullanıyor. Bu durumda da titanyum dört sülfür indirgenecektir. Lityum iyon pillerinde üç nokta altı volta kadar gerilim üretilebilir. Elektrolit olarak ise çözelti yerine elektriği ileten polimer yapılı katı bir madde kullanılacaktır.
Lityum iyon pillerinin kullanım avantajlarına gelince, tekrar tekrar şarj edilebildiğinden dolayı çok defa kullanılabilir. Toksik madde içermediği ve karbondioksit salınımı az olduğu için çevreye daha az zarar verir. Enerji üretimleri yüksek, kütleleri küçüktür. Dizüstü bilgisayar, tablet, cep telefonu gibi elektronik eşyalarda kullanılır. Geldik pil ömrü konusuna. Piller için ömür ifadesi çevrim ömrü ifadesi için çevrim ömrü kavramı kullanılır. Bu ifadeye göre bir şarj ve bunu takip ederek yapılan deşarj, ki biz şarja dolum, deşarja da boşaltma diyebiliriz, İşlemine bir çevrim denir. Şarj edilebilen piller beş yüz ila bin beş yüz arasındaki çevrime ulaşabilir. Cep telefonu, dizüstü bilgisayar ve tabletler uzun süre kullanılmadığı zaman pilleri kendiliğinden deşarj olur. Uzun süre şarj edilmeyen pil derin boşalma durumuna gelerek şarj edilmez hale gelir. Pillerin daha uzun ömürlü kullanımı için önerilen voltaj değerinin üzerindeki akıma maruz bırakılmamalı, ani ve aşırı voltajla yüklenmemeli, çok düşük veya çok yüksek sıcaklıklarda kullanılmamalı, uzun süre şarjda, şarjda tutulmamalıdır. Evet sevgili gençler, bu videomuzda derişim pillerini ve lityum iyon pillerini inceledik. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.